Herkese selam. Bugün 11 Nisan. 5.30, daha doğrusu 2 saat, 7 saat 42 dakikalık bir çalışmamız var. Bugün neler yaptık? Bugün aslında 3 gündür fena çalışıyorum. Onların bir total ortalamasını göstereceğim. Bir TYT matematik denememiz var. 4. 3, 4, 5'in. Bunu da kontrol etmedim ama yaklaşık 3-4 boşum var. Gözüme çarpan bir iki yanlışım da var. Yani bu iyi geldi. Artı 30 geldi. Fena değil. Zordu ama iyi geldi. Onun dışında Ergi'yi aldım. Ergi'yi çözmeye başladım. Bundan 2 gündür çözüyorum. Dünle bugün. Polinomların K testlerini bitirdim. Sonra ikinci dereceden denklemlerin iki testini çözdüm. Bir de bir tane parabol testi attım. Aynen. Bugün yani 11 Nisan içinde de şunu tekrar başladım. Evet. Bitirmiştim, bir daha aldım. Baktım unutuyorum yani. Onu dönemin başında çözdüğüm için. Nokta analitiğini bitirdim. Yani keyifli, bayağı keyifli bir kitap. Direkt zaten başlayınca sönümlenecek bir kitap. Yani şurası kaldı, burası kaldı. Bir de ÖSYM testleri kaldı. Bunlar da zaten çıtır. Onun dışında ne yaptım? Programa bakayım. Bu arada bu hafta bitirdiğim 3-4 tane kaynak oldu yani. <laughs> Onları da göstereyim. Bu başlamıştım, bayağı uzun süredir çözüyordum. Bu bitti. Bu da bitti. Bunu yeni bitirmedim ama bu yeni bitti. Sonra bunun sosyali vardı. Bu bitti. Bunun lanet olası feni vardı. Allah'ın cezası. O bitti. Türkçesi vardı. O bitti. Matematiğinden de iki denemesi kaldı. O da bitecek. Onun dışında denemelerim var. AYT matematik denemelerim. Ya onlar zorluyor bu aralar beni biraz. Ne vardı? Bilgi sarma var. Orijinal var. Orijinalin 3. denemesi 25'e 4 rezillik. Pardon, 3. denemesi bu. Kaç? 29'a 4 pardon. 29'a 4. 25'e 4 değil. Yani bu teşebbüs var ama bitmedi bu dördüncü deneme bugün. Biraz yoruldum. Bitmedi. Onun dışında bugün başka şu bilgi sarmaların analizlerini yapacağım. Full paso. Şu 3-4-5'in şeyini bitireceğim. Kalan nokta analitik testlerini.
Onun dışında tüketim çılgınlığı bu hafta üstünde. Yani sürekli kitap bitirme şeyindeyim. Ne yaptım? Bugün bu arada şeyde çalıştım. Onları getirmedim ama. 2 kimya, 2 fizik, 2 biyoloji denemesi, 3, 4, 5'in 5 test limit çözdüm. Limit diyorum. <laughs> Tanzimat testi çözdüm. Tanzimat edebiyatı testi. Nokta analitiği, TYT denemesi çözmedim. K5, K6 aynen bu Ergin'in. Onlar temizlendi. Onun dışında dün teşebbüslerle beraber neler yaptım bakalım. Bunu yapmadım. Bunu da yapmadım. Bir tane TYT matematik denemesi çözdüm. 4 kimya. Yine edebiyat testlerim vardı. Tanzimatı bitirdim bir günde. Bu bitmedi ama işte 3 gün yaydım, bitti. Onun dışında işte geometri denemesi, Barış Çelenk'in o konu denemeleri var. Ben de onları çözüyorum. İyi gidiyor bu hafta. Trigon'un şunun ikinci kısmı bitecek. Burada şey diyeyim şimdi, fonksiyon grafiklerindeyim. Bu bittikten sonra direkt şey atlayacağım. Toplam fark. Toplam farktan sonra işte trigonometrik denklemler, iki kat açı falan. Onlar da temizlenecek. Böyle işte bir sıkıntı yok. Böyle devam ediyoruz. Herkese iyi çalışmalar. Kendinize iyi bakın.